Herkese selamlar, ben Stannex ve yeni bir C S iki güncellemesiyle karşınızdayım. Gece saatlerinde gelen bu yeni güncellemeye ilk baktığımda önemli yenilikler içermiyor zannetsem de güncelleme notlarına baktığımda gerçekten işe yarar noktalar gördüm. O yüzden lafı fazla uzatmadan hemen güncellemenin tüm detaylarını beraber inceleyelim. Bu arada videonun başında beğeni ve abone istemeyi sevmem ama
Bu nedir be kardeşim ya?
eğer içeriklerim hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenip kanala abone olarak bana büyük bir destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler diyerek güncellemenin ilk detayıyla başlayalım. Güncellemenin en dikkat çeken kısmı yeni Genesis koleksiyonu. Topluluk tarafından yapılan on yedi farklı skin bu koleksiyonla oyuna eklendi. Bu skinlere Genesis Uplink Terminal üzerinden erişebiliyorsunuz. Genesis Uplink Terminal'e erişmek için ise haftalık droplardan düşebilen Sealed Genesis Terminal eşyasına sahip olmanız gerekiyor. Kısacası yeni bir kasa benzeri bir şey oyuna eklendi. Bu eşyayı topluluk pazarından satın alabilirsiniz veya haftalık droplardan şansınızı deneyebilirsiniz. Bu eşyayı kullanmak için ise anahtar ve benzeri bir şey gerekmiyor. Eşyayı kullandığınızda sizi bir silah tüccarı ile olan konuşma penceresi karşılıyor. Silah tüccarı size koleksiyondan bir skin veriyor ve isterseniz bu eşyayı alıyorsunuz veya istemezseniz yeni bir skin talep edebiliyorsunuz. Toplamda ise beş hakkınız bulunuyor. Şu anda ben bu videoyu hazırlarken bu eşya yirmi dolar civarlarında satılıyor topluluk pazarında ve fiyatı yavaş yavaş düşüyor. Elinizi çabuk tutup haftalık droplardan bir tane düşürmeye bakın derim. He eğer ben açmak istiyorum, envanter dizmek istiyorum diyorsan envanter öyle dizilmez. Bu videonun sponsoru Skins Monkey, her bütçeye uygun eşyalar bulabileceğiniz bir takas sitesi. Eşyalarını takaslayıp hayalindeki envanteri adım adım ilerlerken bedava beş dolar kazanmak için buraya Stannex yazman yeterli. Ayrıca para yüklerken de tüm ödeme yöntemlerinde Stannex kodunu kullanarak ekstra yüzde otuz beş bonus kazanabilirsin. Bunları yaparken ücretsiz hediyelere katılmayı da unutma. Hayalindeki envanter için açıklamadaki linkten siteye git ve Stannex koduyla tüm avantajlardan faydalanmaya başla. Bir diğer önemli yenilik ise harita yapımcılarını ilgilendiriyor ve aslında dolaylı yoldan biz oyuncuları da ilgilendiriyor. Oyuna C S alt script adında JavaScript tabanlı yeni bir sistem eklendi. Bu sistem haritalara özel fonksiyonlar eklenmesini sağlıyor. Bunun nasıl çalıştığını görmek için ise Script Zoo V map isimli örnek bir haritada oyuna eklenmiş durumda. Bu sayede topluluk haritalarında daha yaratıcı mekanikler görmemiz mümkün olacak. Yani yakın zamanda daha yenilikçi, ilginç haritalar görebiliriz demek oluyor bu da. Arayüz tarafında da bazı eklemeler var. Artık spectate modundayken, yani izleyici modundayken başka oyuncuların tam loadout'unu inceleyebiliyorsunuz. Yani takım arkadaşınız öldüğünde sizin envanterinizi inceleyebiliyor. Ayrıca skinleri incelerken, sticker yapıştırırken veya uğurluk takarken artık silahı yakınlaştırma ve hareket ettirme yapabileceğiz. Fare tekerleği ile yakınlaştırma, shift ve sol tık ile kaydırma yapabiliyorsunuz. Ses kısmında da bazı değişiklikler var. Tüm el bombalarına özel ses efektleri eklendi. Artık pimi çekerken, fırlatırken, hatta elinize alırken çıkan tüm sesler farklı.
I'm throwing a grenade. Throwing a flashbang. Smoke out.
Throwing fire. Molotov out.
Son olarak belki de güncellemenin en önemli detayı olmaya aday bir detay var. Henüz olumlu ya da olumsuz geri bildirimler çok görmedim ama subtick konusunda bazı iyileştirmeler yapıldığı söyleniyor. Umarım daha iyi hale gelmiştir. Bu arada video metnini yazarken yeni gördüğüm bir detay daha var. Gabe Follower geliştiricilerin Safe House haritasının yeniden yapımı üzerinde çalıştığını söylüyor. Bulduğu bazı kodlarda bunu keşfetmiş. Counter-Strike'ın C S G O zamanında ikonikleşmiş haritalarından birisi. Umarım o da yakın zamanda oyuna eklenir. Özetle çok büyük bir güncelleme olmasa da sadece kozmetik güncellemesi de diyemeyeceğimiz çıtır çerezlik bir güncelleme olmuş. Benim için ilgi çekici olan kısım yeni topluluk haritalarının daha yenilikçi ve ilginç olabilecek olması. Counter-Strike zaten topluluğu ile büyüyen bir oyun ve bu tip güncellemeler önemli bana kalırsa. Bir diğer önemli detay da elbette Subtick'in güncellenmiş olması. Yeni koleksiyon, Genesis Uplink Terminal sistemi ve diğer detaylar hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. İçeriklerim ilginizi çekiyorsa videoyu beğenmeyi ve Counter-Strike hakkında her şeyden haberdar kalmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.